Baba, ailemizi bu hale getirenleri doğduklarına pişman edince gelip alacağım bunu senden. O zamana kadar sende dursun. Sakla bunu benim için babacığım.
Babam, burada olsaydım biliyorum ki Yiğit'e artık kimseyi daha fazla üzecek adımlar atma oğlum derdin. Ben sensiz bu hayatta nasıl baş edeceğimi bilmiyorum baba. Burada olsaydın ne derdin bana? Ne öğüt verirdin?
Alo. Yiğit, şu galeri arama mevzusunda gelişme var. Gelsene bizim tamirhaneye işin yoksa.
Aa, Emir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
Ha, evet evet. İyiyim. Döndük işte. Mahalle bıraktığımız gibi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İş buldum.
Aa, ne, ne güzel. Ne işi?
Baktım hayatta başrol olamıyorum. Ben de figüranlıktan para kazanayım dedim. Bir diziye girdim. Cariye rolündeyim. Fena da para vermiyorlar. Keyfim yerinde.
Güzel güzel. Kutlarım.
Ay benim de çenem düştü. Sen yorgun görünüyorsun zaten.
Yok yok. Önemli değil.
Ha, tutmayayım seni. Görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.
Hoş geldin tekrar.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.